Herkese merhaba arkadaşlar. Gerçek Kriptocu kanalının bu videosunda CoinList'in yeni ön satışı Project Galaxy'nin ön satışına katılacağız. Project Galaxy Web 3'te LinkedIn olmayı amaçlıyor. O zaman hadi temel detaylara geçelim. Ön satışa kaydolmak için son tarih 15 Şubat Türkiye saatiyle saat 15 ve satış da 17 Şubat Türkiye saatiyle 21'de olacak. Tek opsiyonlu şekilde de olacak. Öyleyse Register Now diyerek detaylara gidelim. Evet, geldik satış detaylarına. Öncelikle token'ımızın ticker'ı GAL, yani GAL token satın alacağız. Az önce de belirttiğim gibi ön satışa kaydolmak için son tarih 15 Şubat Türkiye saatiyle saat 15'te ve satış da 17 Şubat Türkiye saatiyle 21'de başlayacak. Peki token'ımızın fiyatı ne olacak? Token'ımızın adet fiyatı 1,5 dolar olacak. 14 Nisan 2022'den başlayarak bir yıl süresince haftalık olarak dağılım olacak. Yani bir yıl içinde ilk olarak dağılımı 14 Nisan'da alıyoruz. Sonra her hafta lineer bir şekilde bize verilecek. Peki ne kadarlık bir token satışa ayrılmış? 10 milyon GAL token ayrılmış. Minimum 100 dolarlık, maksimum 500 dolarlık alabilirsiniz. Bitcoin, Algo, Solana, Ethereum, USDC ve USDT ile alım yapabilirsiniz. Evet, bunları öğrendikten sonra aşağı iniyoruz ve Register Now diyoruz. Evet, karşımıza böyle bir sayfa geliyor. Buradan da Get Started diyoruz. Ardından kim olarak katılıyorsunuz diyor. Buradan kendinizi seçip Continue diyorsunuz. Ve bizden ülkemizi seçmemizi istiyor. Hemen buradan Türkiye'yi seçiyorum. Ardından I confirm diyerek Continue diyoruz. Evet, geldik quiz'e. İlk soru. Project Galaxy'nin ön satışına kaç milyon token ayrıldı? 10 milyon token ayrıldı. İkinci sorumuz. Project Galaxy'nin satış mekanizması nasıl olacak? En uzun cevap, yani kullanıcılar bekleme odasında bekler ve random sıra verilir. Üçüncü sorumuz. Project Galaxy ne için kuruldu? Web 3 olanı seçiyoruz. Az önce de belirtmiştim, Web 3'te LinkedIn olmayı amaçlıyor diye. Hangi ödeme yöntemleriyle ödeme yapabilirsiniz? Bitcoin, Ethereum, USDC, USDT, Algo ve Solana. Ardından bizden token fiyatı ve maksimum satın alımı soruyor. Cevap 1,5 dolara 500.
Altıncı sorumuz. Eğer ki biri satın alımı onaylar fakat tamamlamazsa ne olur? Yani fonlamazsa ne olur? Kullanıcının satın alımı iptal edilir ve gelecek ön satışlardan banlanır. Bunu seçiyoruz. Evet, geldik 7. sorumuza. Ön satışa nereden katılabilirim diyor. Coinlist.co. Ve son soru. Kullanıcı bot kullanır veya kuyruk sistemine zarar verecek bir şey yaparsa ne olur? Kullanıcının hesabı yok edilir ve tüm satın alımlar iptal edilir diyoruz. Ardından continue diyoruz. Evet arkadaşlar, böylelikle Galaxy Token'ın ön satışına katıldık. Şimdi şöyle bir ayrıcalık da tanıyor Galaxy'nin ekosistemine katkıda bulunanlar için. Tabi snapshotlar çoktan alındı. Yanılmıyorsam 8 Şubat'ta Galaxy NFT tutan cüzdanların snapshot'ı, yani ekran görüntüsü alındı. Eğer ki siz de Galaxy NFT'yi tutuyorsanız cüzdanınızda şuraya gelip Submit Wallet and Signature diyerek cüzdan adresinizi yazıp imzanızı atabilirsiniz. Böylelikle sizi öncelikli sıraya davet edebilirler. Tabi yine garantisi yok fakat davet edilebilirsiniz. İlla bunu yapmanıza gerek yok. Diğer türlü de public'ten, yani herkesin katıldığı odadan ön satışa katılabilirsiniz. Aklınızda kalan sorular varsa yorum olarak yazabilirsiniz. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayınız. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.